Pek çok demokraside bütçe meclisten geçmeyince hükümet düşer. Çünkü hükümetin tek bir lira harcama yetkisi kalmaz. Ben tam on bir tane bütçeyi bu meclise sunan ve meclisten geçiren ekonomi ekibinin başında oldum. Hep içimizde bir kaygı, bir tedirginlik olurdu. Ya bir yol kazası olur mu, bir yerde bir sıkıntı çıkar mı diye. Çünkü otuz bir Aralık'a kadar bütçe meclisten geçmezse bir Ocak'ta tek bir kuruş harcanamaz. Tek bir kuruş harcayamayan bir hükümet ne demek? Borcunu ödeyemez, memur maaşını ödeyemez, emekli maaşını ödeyemez. Dolayısıyla düşer. Hükümet vasfını yitirir. Ama ne oldu? Bu iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle beraber bu bütçe meclisten geçmese bile altı yüz milletvekilinin olduğu bu meclis genel kurulu bu bütçeyi kabul etmese bile hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey değişmiyor. bir Ocak'tan itibaren Cumhurbaşkanı yine istediği gibi para harcamaya devam edebiliyor. Belli oranlarda bütçe ödenekleri artırılıyor. Onun da önemi yok çünkü kafasına göre yine de artırabiliyor. Yine de harcamaya devam edebiliyor. Yani meclis bütçeyi reddetse bile hiçbir mali ya da siyasi sonucu ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla bütçe söz konusuysa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçenin yönetimiyle, uygulanmasıyla ilgili, hatta hazırlanması ve yasalaşmasıyla ilgili etkisi nihayetinde sıfırlanmış oluyor. Yazık değil mi? Gidiyor milyonlarca insan bu ülkede sandık başına oy veriyor. Milletvekillerini seçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi teşekkül ediyor. Fakat bu koskoca meclis en temel hakkı olan bütçe hakkını bile kullanamıyor, uygulayamıyor. Ne kadar yanlış bir sistemin içine Türkiye'nin yuvarlandığını bütün bunlar bize açıkça gösteriyor. Bu meclis niye var Allah aşkına ya? Bir meclisin tek bir varlık sebebi varsa o da bütçe hakkıdır arkadaşlar. sekiz yüz yılı aşkın bir süredir böyledir. Ama en temel varlık sebebinin köküne maalesef dinamit koymuşlardır. Bu meclisin en temel hakkını iki bin on yedi Anayasasıyla beraber yok etmişlerdir.